Nasıl ağlamam? Defterlerin soldan verildiği yerde nasıl ağlamam? Kitapların ters taraftan aktığı yerde nasıl ağlamam? Sürün cehenneme dendiği yerde nasıl ağlamam? Bilmiyorsun bunlar senden sonra ne halt karıştırdılar dendiği yerde nasıl ağlamam? Ağlatacaklar. Sizi bizi, boş ver sizi bizi. Resulullah'ı ağlatacaklar. Ağlatacaklar seni ya Resulallah. Ağlatacaklar seni ya Resulallah. Ağlatırsam affeyle ya Resulallah. Bağışla ya Resulallah. Baksana sesim bile kesildi. Diyeceğim kalmadı. Ses tellerim tükendi. İradem bitti. Yanan bir mum gibi mum tahtaya dayandı.
Ben sokakta bu işin kavgasını verenlerin bir şey yapacaklarına inanmıyorum. Büyük Türkiye kuracağız diye sis perdeden bağıranların da bir şey yapacaklarına inanmıyorum. Şimdiye kadar denenmiş ve iflas etmiş binlerce yolun milletime, milletimize getirdiği hiçbir şey olmadı. Sahip olacaksınız neslinize ve Cenab-ı Hak sizi aziz kılacaktır. Şu anda Allah'ın sizin üzerinizde öyle büyük bir lütfu vardır ki, bundan evvelki hiçbir asra o, o çapta bir lütfu ilahi olmamıştır. Siz İslam dinini evci kemal insaniyete yükseltmek veya onunla beraber evci kemal insaniyete yükseltme durumunda bulunuyorsunuz. Siz Allah'ın tevfik ve inayetiyle göklere tırmanma yoluna girmiş bulunuyorsunuz. Cenab-ı Hak bu lütufları sizlere ihsan etti, bahşeyledi. O bir cemaata bir şey bahşedip de sonra elinden almış değildir. Adeti ilahi cereyan şekli daima verdiği şeyler ikmal ve itmam şeklinde olmuştur. En iyi şekilde dini mübin İslam'a hizmetle bizi muvaffak kılmasını ondan dileyelim ve dilenelim. Bizi aziz ve bahtiyar eylesin.
Arzu ederseniz gelin bir deneyin. Şu gece en yakın gece deneyelim. Beş on rekat namaz kılalım. Başımızı bir yere koyalım. İçte ve dışta iman, Kur'an ve Muhammed Mustafa düşmanları için avazımız çıktığı kadar evin duvarlarını inletircesine yetmez mi müsab olduğumuz bunca devahi diyelim. Canım çıksın Akif. Bu dertler o kadar kat kat yaşamıştı ki çığlıklar içinde şöyle diyordu. Ağzım kurusun, yok musun ey adli ilahi diyordu. Demeyeceğim. Bugünü görseydi o da demeyecek. Bugünü görseydi o da demeyecek.